Bireysel değil, toplumsal bir siyasi anlayışla hareket etmektir. Demek ki bizler şahsi menfaatlerimizden öte halkın geleceğini düşünmeliyiz. Yani bencilce davranmamalıyız. Benim işlerim düzgün bir şekilde yürüsün de gerisi ne olursa olsun dememeliyiz. Bizler kardeşiz, bizler dostuz, bizler komşuyuz. En önemlisi ise bizler insanız, bizler Müslümanız. Unutmayalım ki insan başkalarının da düşünebildiği kadar insandır. Müslüman ise başkaları için de bir şeyler yapabildiği kadar Müslümandır. Öyle ya, bu dünyada sadece bizim canımız kıymetli değil, herkesin canı kıymetli. Sadece bizim çoluk çocuğumuz değerli değil, herkesin çoluk çocuğu değerli. Öyleyse sadece bir kesim değil, herkesin durumu iyi olsun. Herkesin işi gücü yerinde olsun. Herkes sıcacık evlerde otursun. Herkes rahat etsin. Hiç kimse evine eli boş gitmesin. Hiç kimse bu kışı nasıl geçireceğiz diye kara kara düşünmesin. Üstadın ifadesiyle bir kişiye tam dokuz, dokuz kişiye bir pul verilmesin. Peki ne olsun? Her zaman adalet olsun. Ne olsun? Her zaman liyakat olsun. Ne olsun? Ve yine her zaman üretim olsun. Ama bunlar bir an önce olsun ki geç olmasın, güç olmasın ve göç olmasın inşallah.